Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Roblox'ta Build a Boat oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda fıstık var tabii ki gibi arkadaşlar. Gece olduğu için, yani akşam olduğu için konuşmuyor şu an. Bir kafesinde şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni bir hesap açtım arkadaşlar. İki hesabım birden oldu. Adını yazıyorum. İstek atanlar atabilir. Bütün istek atanları kabul edeceğim. İsmi bu. Ama böyle yazdığım şeyler de büyük olması lazım. Yoksa çıkmıyor. Bu arkadaşlar Umut Oyundal bir. U büyük ve O büyük. Umut Oyundal bir. Ay bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen bir chatten çıkayım. Chat'i kapatayım. Bugün bu sıfır hesapta birazcık ben kastım. Şu böyle görevlerden tamamladım. Kod yazdım iki üç tane. Bugün bunlar, bu kodlarla, yani bunlarla sizinle birlikte gemi yaptım. Hiç gemi yapmadım bu arada. Gerçekten. Bugün bir gemi yapacağız. Hemen yapalım. Böyle dikenli bir gemi olsun. Şu şuraya olsun. Hemen nasıl bir şey yapsak arkadaşlar. Hemen düşüneyim nasıl bir şey olsun. Nasıl? Şu blokta oynayayım. Bu blok önemli. bin dört yüz on T L'm var arkadaşlar. Belki boya fırçası alırım. Belki de metre. Kim bilir. Hemen arkadaşlar dizelim. Hemen diziyorum. Dizdim arkadaşlar. İkili yaptı. Ardından ilk önce basit bir şey yapacağım. Kötü bir şey yapacağım. Çok kötü değil de birazcık güzel bir şey. Evet arkadaşlar böyle.
Böyle yapın arkadaşlar. Göstereceğim. Bir yapı yapacağım sizinle birlikte arkadaşlar. Benim yaptığım yapıları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yüzde yüz biliyorsunuz. Benim gösterdiğim bütün her şeyler arkadaşlar düzgün. Yalan değil biliyorsunuz siz arkadaşlar. Yemin ederim düzgün. Şundan bir tane koyayım hemen. Şuraya koyayım. Bir tane de oraya. Durun arkadaşlar, oyun birazcık lag oldu. Hemen durun arkadaşlar, lag'ı düzelteyim. Şuraya ne yazayım? Ne yazayım, ne yazsak, neyle kaydetsek? Böyle kaydedelim. Gemiler. Hemen buraya Gemiloş'a kaydedelim. Ruat dedim ve çıkarttım. Çıktı arkadaşlar. Çıktı arkadaşlar. Şimdi çok basit. Şuralara şunları koyacağım. Ve bir tane de bu. Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Şaka yaptım ya da yanlış yaptım arkadaşlar. Birazcık bota benzedi. Bot yapalım mı? Bot diye kaydedeyim, durun. Gemi hoş olmadı. Bot. Botu hemen ne istiyorum? Bir çıkarttım. Kaydetti o. Şu şöyle şurada kalsın. Üç. Hemen bir. İki.
Önü şöyle açsın diye bunlardan koydum biraz. Üstlerine de birazcık koyayım arkadaşlar. Böyle birazcık büyük, büyük bir şey olsun ki iyi kırsın. Bunların canı kaçmış bakalım. Birazcık şuradan büyüteyim. Bunların canı bakayım. Bir, bir vuruşta gidiyormuş. Tahta bir. Bu bir, bu bir, bu beş. Bu güvenlikli arkadaşlar. Şu bloktan da birazcık koyalım şuralara. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Işıklı da böyle ilgi de çekiyor. Arkadaşlar bir dakika durun. Geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hemen biraz daha şunlardan koyayım. Bloklar bitene kadar koyayım. Şunu açayım. Seriyi böyle koydum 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 bakın. Çok güzel oldu bence. Bence gemimiz aşırı iyi oldu arkadaşlar. Hemen şunu yeşil alalım. İlk önce şunu yapacağım. on beş. Böyle. Bunları böyle yapıp şuralara pasta yerleştireyim birazcık. Üstüne de bir portal. Düzelttim. Ve kaydediyorum. Az kaldı arkadaşlar aracımız. Hemen böyle kaydettim. Bir tane gemi alayım hemen arkadaşlar, gemiye yani roket takacağım. İki tane roket. Dandik olsun, bir şey olmaz ilk gemi. Şunları arkadaşlar şöyle yaptım. Bir dakika durun. Arkadaşlar geldim. <laughs> Bir daha kaydedeyim. Konuşalım. Bakayım. Bir daha kaydedeyim. Konuşuyor arkadaşlar fıstık.
Şöyle şuranın üstüne iki tane koydum. Şöyle yap. Buranın üstüne koyduk. Ve şuraya koyduk. Ve şimdi kaydedelim. Aşırı zor bir şey arkadaşlar. Zor bir şeyler yapmaya çalıştım. Ben zor işleri severim. Bilmeyen takipçilerim olabilir. Ben zor işleri severim. Öğrendiniz. Burada hep bırakayım dönsün. Burada. Ee, ayarla. Hemen birazcık gidelim şöyle. Şu bölgeyi geçtim. Tam ucunda böyle çalıştıracağım balonları falan. Bakalım ne olacak. Kapattım arkadaşlar. Bir dakika durun. Arkadaşlar geldim. Hemen bunu aktif ediyorum. Aktif olmuyor. Hemen böyle ben sıyırdım. Sıyırdım gerçekten de. Birinci yeri geçtik. Ben diğer hesabımda proydum arkadaşlar. İkinci hesabıma da girerek çekebilirim. Hemen şuraya geldim. Bitti roketlerim. Bu nasıl rokettir? Ya git. Oyunu kendisine saldım. Hiç hareket etmiyor. Ama birazcık döndüreceğim. Sadece döndüreceğim. Hiç gaza basmayacağım. Ya da gaza da basayım. Ama aşırı çok basmayacağım. Hop.
Hmm. Gaza basıyorum arkadaşlar. Geri geri sürüyorum. Şuradan ya. Yine geri geri. Önüme geldi. Arkadaşlar bu arada size teşekkür ederim. sekiz bin izlenmeye geldik arkadaşlar. sekiz bin dokuz yüz elli beş miydi neydi? Geldik arkadaşlar. Hepiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Yorumlara arkadaşlar ne yaz Roblox yazan kişilere, Flash Roblox yazan kişilere kalp atacağım arkadaşlar. Lütfen dediklerimi yapmayı unutmayınız. Burnum tıkanık bu arada arkadaşlar, pardon. Koş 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 koş. Hadi gideyim hemen. Bence iyi ilerledim şu an arkadaşlar. Gemim de bayağı dayanıklı. İlk gitmede bu kadar dayanacağımı düşünmemiştim. Daha gemi şekli şuklu duruyor. Bu gemi işte budur arkadaşlar. Bütün gemilerin üstünden gider ama bunun gidemez. Çünkü çok sert. Hii. Hayır. Motorum kırıldı. Hem de öndeki şey. Ama yol açıyor. Bu harita bitsin ya. Hii. Biz bittik burada, biz yenemeyiz. Burası aşırı zor arkadaşlar. Birkaç yeri o temizlesin. Öldüm diye çok korktum. Bence burayı geçemeyiz biz. Geçemeyiz ya. Gir gir gir, dal dal dal. Mis gibi mis gibi, oh oh. Aşırı güzel, dal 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 dal. Mis gibi mis gibi mis gibi. Eh, sonunda. Az kaldı öleceğim.
Hadi biraz daha dansın mis gibi. Buraya kadar dayandık arkadaşlar. Helal bize. dört yer kalmış, hatta beş. beş yer kaldı. Arkadaşlar. Hemen ben geçeyim şuradan. Tren yok şu an. Tren gelmedi şansıma. Çok şanslıyım. Bakalım kaç T L kazanacağım arkadaşlar. Bir yüz T L kazanayım ya. Bekliyorum. Arkadaşlar bu arada şu takipçime selamım olsun. Selamım olsun. Yanlış söyleyemedim. Öldüm. Kaç T L? Siz de gözünü kapatın. Ben de kapattım. Kaç T L? Açtım. Ve elli altı. İyi. Gelmedi param. Heh, geldi. İki tane mor sandık geldi. Annem bu sandık. Mor dediğim mor bunlar. Yani yenemedik. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar nasıl bot yapılır onu gösterdik. Aşırı sağlam bir bot. Lütfen bu değerimizi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bu emeği aşırı çok gösterdik. Bu arada arkadaşlar şey Lords Mobile kanalında abone olmayı unutmayınız. Öyle bir kanal vardı sanırım. Neyse o benim arkadaşımın kanalı. X Hasan P V P sıfır kanalına abone olmayı unutmayın. Ben de Abdullah Ulvi'ye abone olmayı unutmayınız. Dedim ben o kanala. Bakın inanmıyorsunuz. Bakın hiç para çekmedim. Hiç Robux'um yok. Göstereyim mi? Göstereyim isterseniz. Bastım. Bakın arkadaşlar sıfır Robux. Gördünüz mü? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen bu emeği zor veriyoruz. Lütfen arkadaşlar. Emeğimize değsin lütfen. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.